Ay kardeşim ne kadar da hırsızlık yapılacak güzel bir gün.
Bence de çok güzel.
Aynen. Acaba bugün nereyi soysak? Dün bankayı soyduk ama ne yapsak bugün?
Dur, internetten birazcık bakayım çaldığım tabletle. <laughs>
<gasps> Buldum.
Ne oldu?
Okulu soyalım.
Olabilir aslında.
Evet.
Neyse gel bir çıkalım. Okul bir...
Gel bekle, odamızdan bir eşyalarımızı alalım.
Tamam.
Mafya eşyalarımız var. Çıkır çıkır çıkır. Ay ihtiyaçlarımı aldım. Ebrar neredesin? Ha.
Alacaklarımızın listesini yaptım.
Ha iyi. Aldın mı her şeyini?
Evet.
Tamam hadi gel bakalım.
<laughs>
Nınır nınır.
Silahını bıraksana, insanlar görecek.
Ay tamamdır, bıraktım.
Gel şuradan şimdi scooterlarımızı alalım.
Aynen. Ebrar ben dün şey çaldım bak. Sürebilir miyim bilmiyorum. Gel benden, gel birlikte gidelim.
Ben bunu süreceğim. Bu daha kolay sürülüyor.
Gel gel, ben birlikte gidelim. Hadi gidelim.
Hadi.
Okul soymaya gidiyoruz. Ay bugün okullar kapalıydı, ne güzel hemen soyabileceğiz.
Şimdi zaten gece kimse de olmaz.
Aynen. Geldik. Ay.
Dur. Şurada maskemizi takalım.
Ay aynen.
Ben taktım.
Ben de taktım.
Şimdi hazır mısın?
Hazırım. Hadi bakalım.
Silahını al. Ve
Vaa! Ebrar hadi müdürün odasından paraları alalım.
yok. Tamam, kimse yokmuş da silahımızı bırakalım. Ha.
Gel.
Buldum. Bir kasayı buldum.
İşte bulduk. Evet. Hadi Ebrar başlıyoruz.
Patlattım.
Oh yeah. Oh. Ne zenginmiş ya. Allah müdür geldi. Kaç. Kaç. Allahu Ekber.
Kapıyı kilitlemiş.
<laughs>
Ah, banladı ya.
Ya Allah'ım ya. Abi yapma öğretmenim, yapmayın lütfen.
Ha. Çok sıkıldım. Ne yapsak?
Bence banka soyalım.
Mantıklı. Hadi gel.
Şehire yeni açılan bir banka var. Bekle araba koyayım. Beni takip benimkine bin.
Tamam. Ya diyorum artık taşınsak mı buradan ya? Uf, vallahi soyulacak yer kalmadı.
Bindin mi?
Biz bence taşınalım. Bugün bence uçağa binip gidelim diyorum.
Olabilir aslında.
Uçağı da inişte soyarız.
Zaten her yeri soyduk ve artık yakalanabiliriz.
Evet. Bir de uçağı da inerken soyalım, tamam mı?
Tamam.
Tamamdır, hadi bakalım.
Geldik.
İşte çok sessiz olmalıyız. Karşımızda polis istasyonu var.
Şimdi burada kart var. Kartı al. Ben biliyorum, bu yer hakkında okumuştum.
Aldım.
Koş bana.
Geliyorum.
Gel.
Oh, Ebrar.
Tamam şimdi bekle, ben bombayı atacağım, camdan gözetle, tamam mı?
Tamam, bakıyorum. Oh!
Aldım, kaç.
Kaç kaç kaç.
Aa!
Aa!
Allahu Ekber, geldiler.
Geldiler.
Arabaya bin.
Ah, hadi sür. Sür şunu.
Ateş et.
Aa! Al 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 al. Bismillah. Allah'ım git git. Ha.
Uçak yerine gidiyorum. Havalimanına gidiyorum.
Evet hadi koş. Hızlı ol. Bizi takip ediyor.
Aa!
Bu ne? Ay Ebrar geldik sonunda.
Aynen, pasaportumuz falan da yanımızda. Girelim hadi.
Aynen. Hadi hadi hadi.
Nereden giriliyor ki?
Üstümüz de çok güzel oldu ya, değil mi?
Aynen.
Giyindik, yeni almıştık.
Nereden gireceğiz? Sanırım şu arka taraftan bir giriş var.
Bakalım hemen. Of Ebrar hadi acil kaçmamız gerek. Şu kız gelebilir. Hemen. Yani polis.
Heh, buradan giriliyor sanırsam.
Koş koş koş. Aa, evet biletimizi okutalım hadi. Ay. Ebrar benimki okutmuyor.
Nasıl?
Heh. Evet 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 geçiyorum. Oh geldim geldim. Bir an dedim bir şey mi oldu?
Tamam hadi koş.
Aa bavulumuzu koyalım.
Aa, ben koymaya... Aa boş ver hadi.
Ebrar koysana. Hii, neden koydum? Şimdi polisler koşacak arkamızdan. İçinde silah var.
Aa, aa.
Aa!
Ebrar koş koş hadi. Uçağa acil binmemiz gerek.
Of, uçak nerede?
Evet ya.
Aa, burası, aa, uçak kalkmış ki. Burada bir tane uçak varmış, kalkmış.
Ah.
Ay, çabuk otur otur.
Sonunda geldik. Oturdum. Ah. Sonunda kurtulduk gerçekten.
Aynen. Bekle, ben bir tuvalete gideceğim.
Artık yeni soyacağımız bir yere gideceğiz. Ebrar nereye gidiyorsun?
Tuvalete girdim.
Ben de bir gireyim.
<laughs>
<laughs> Burası tek.
Aa, yanlışlıkla süte bastım ben.
Ben de şöyle. Şık. Oh çok güzel. Kim? Aa, ben böyle işiyordum zaten. Ebrar bu uçak niye böyle gidiyor?
Ben ayağa kalkamıyorum. Bilmiyorum da ayağa kalkamıyorum.
Çok korkmaya başladım ben.
Aa, ben sıkıştım koltuğa. Bir şey değil mi?
Ebrar düşüyoruz.
Biz bu oyuna Tuna'yla gir.
Ebrar biz düşüyoruz.
Öleceğiz. Benim de bir şey bulmam lazım. Kalkamıyorum, dur. Aa!
Ya kapı neden kilitli acaba?
Öleceğim. Aa! Ben de bir şey buldum.
Ha. Ağlayacağım şimdi. Bu ne?
Allah kahretmesin. Ya beni oturtup duruyor, sıkışıyorum koltuğa sonra da.
Ah Ebrar ölmeyeceğiz sanırım.
Ben aşağı indim. Neredesin?
Ben de iniyorum. Bir dakika bekle.
Sen ne kadar geç indin. Ben senden sonra atladım.
Hemen ben biraz yavaşlayayım.
Aa, winner olduğumuz için uçabilmemiz için bir şey gelmiş.
Oh, Ebrar sonunda uçağı çalamadık ama ölmedik.
Neredesin?
Ebrar bizim önceden çaldığım, önceden şey neydi o? Hani çalmıştık ya bir tane malikane, oraya gidelim mi? Hadi.
Olur ama.
Gidelim mi?
Olur.
Tamam hadi gidelim. Oh. Ay mis gibi malikanemize geldik.
Geldik sonunda malikaneye, gel bir girelim.
Evet. Ay şu güzelliğe bak.
Gerçekten çaldığımız en iyi ev olabilir.
Evet.
Yani mutfağına falan baksana.
Uf mükemmel.
Neyse, bu ev çok gezmemiştik. Oda falan bulalım.
Tamam.
Ay.
Burada bir oda var.
Aa evet, çok güzel. Burada ikimiz yatabiliriz. Ama bir dakika bakayım başka bir oda daha var.
Başka bir oda daha olabilir.
Oo, burası benim.
Hayır, burası benim.
Hayır benim.
Ben buldum.
Hayır benim. Nokta
Yatamıyoruz. Ama burası benim.
Benim.
Benim neyse. Şimdi çıkayım şuradan başlayalım.
Benim.
Burası lavabo. Neden bu kadar karanlık bu ev?
Evet, onu anlamadım. Herhalde ışıklarını yaptırmamışlar. Neyse boş ver. Yaptırırız.
Burada da oda var sanırım. Korku evi gibi biraz. Aa, burası benim.
Hayır benim.
Ya az önce sen orayı seçtin, git.
Ya da yok yok, orası benim olsun şey. Burası daha kötü.
Bana ben burayı daha çok sevdim. Burada böyle aynası oluyor ya.
Diğer yer daha güzel, neyse. Ebrar, bence şimdi bir şeyler yemeye gidelim.
Olur ama bence ondan önce biraz havuza girelim. Baksana havuzu varmış.
Havuza mı? Havuza mı girelim?
Olabilir ama mayamız yok.
Aman bir şey olmaz. Bu havuz niye? Aa, ben...
Derin değilmiş.
Evet. Ay çok güzel. Oh jacuzzi. Oh.
Beklesene be.
Ebrar ben çok acıktım. Bence artık yemek yemeye gidelim.
Bence de hadi.
Ay Ebrar yemekler çok lezzetli ya. Değil mi?
Aynen. Ama bekle, tatlılar gelmedi.
Aynen. Ay ama ben şiştim.
Ne yapayım?
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Böyle hırsız kardeşler yaptık Ebrar'la birlikte. Ebrar,
Evet.
çok eğlenceli bir oyun olduğunu video olduğunu düşünüyoruz.
Bence de çok eğlenceliydi yani oynaması falan.
Evet. Böyle biz bile eğlendik yaparken. Umarım siz de beğenirsiniz.
Bunun devamını istiyorsanız like atıp yorum yazmayı unutmayın.
Evet, devamını istiyorsanız hemen like atıp yorum atabilirsiniz. Hoşçakalın, sizleri seviyoruz. Bay bay.